İzmir'in Urla ilçesi Cumhuriyet ve demokrasi için tek yürek oldu. Urlalılar ellerinde Türk bayraklarıyla hep bir ağızdan yaşasın demokrasi diye haykırırken Ege Televizyonu'nun canlı yayın konuğu olan Belediye Başkanı Sibel Uyar'ın sözleri dikkat çekiciydi.
Urlalılar darbe girişimine tepkilerini böyle gösterdi. Türk bayraklarıyla jandarma kavşağından Cumhuriyet Meydanı'na yürüdüler. Siyasi partilerin ilçe başkanları ve sendika temsilcilerinin de destek verdiği yürüyüşte Başkan Sibel Uyar, Ege Ana Haber Bülteni'ne konuk oldu.
Urlalılar laik, demokratik, sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne inancıyla her sıkıntılı gördükleri durumlarda ellerinde bayraklarla meydanları doldururdu. Jandarma kavşağından ta ki buraya kadar çok yoğun bir kalabalıkla geldik. Darbeye neden hayır dediğimizi, laik, demokratik, sosyal bir hukuk devletine olan inancımızı, Mustafa Kemal'in askerlerinin nasıl burada var olduğunu bunu göstermek istedik.
Başkan Uyar, herkesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin 4 Ağustos Perşembe günü Gündoğdu Meydanı'nda düzenleyeceği Cumhuriyet ve Demokrasi mitingine davet etti.
4 Ağustos öncesinde de aslında bir antrenman da yaptık burada. Buradan bizi seyreden herkesi, biz bütün Urla olarak orada olacağız zaten. Oraya da bekliyoruz.
Dev kortej marşlarla sona erdi.